Herkese merhaba. Hiç gün sonunda durup bütün gün koşturdum ama sanki hiçbir şey yapmadım diye düşündünüz mü? Eğer sürekli meşgul olmakla gerçekten etkili olmak arasındaki farkı hayatınızda görmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi gelin haftalarımızı nasıl daha anlamlı hale getirebiliriz birlikte keşfedelim.
Günümüz acil e-postalarla, ani toplantılarla, bitmek bilmeyen bildirimlerle dolu değil mi? Ve bu kaosun içinde asıl önemli olan, yani bizim için değerli olan hedefler hep bir sonraki haftaya, bir sonraki aya erteleniyor. Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Ama merak etmeyin, bugün bu döngüyü kıracağız ve kontrolü yeniden elimize alacağız.
Genelde çözümün daha iyi bir ajanda ya da yeni bir dijital araç olduğunu düşünürüz. Ama asıl çözüm orada değil. Çözüm temel bir zihniyet değişiminde, yani bir paradigma kaymasında yatıyor. Olaylara sürekli tepki veren bir kurban olmaktan çıkıp kendi hayatımızın direksiyonuna geçmekten bahsediyorum.
Kullandığımız kelimeler aslında zihnimizin bir yansımasıdır. Ekrana bir bakın. Sol tarafta ne görüyoruz? Yapamam, mecburum, ben böyleyim. Bu kelimeler gücü bizden alıp dış etkenlere verir. Peki ya sağ taraf? Seçiyorum, yapacağım, alternatiflere bakalım. İşte bu proaktif dildir. Bu, gücün bizde olduğunu kabul etmektir. Sadece şu küçük değişikliği deneyin. Bunu yapmak zorundayım yerine, bunu yapmayı seçiyorum deyin. Aradaki o muazzam güç farkını anında hissedeceksiniz.
Evet, ilke bu kadar basit ve bir o kadar da güçlü. Hayatımızda başımıza gelenleri her zaman kontrol edemeyebiliriz, bu doğru. Ama onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz. İşte bu proaktif olma ilkesi etkili bir planlama yapabilmemizin mutlak temelidir. Çünkü plan bizim seçimimizdir.
Tamam, proaktif olmaya karar verdik. Harika. Peki şimdi ne olacak? Genelde hemen yapılacaklar listesi hazırlamaya koşarız. Ama durun, ne yapacağımızı planlamadan önce kim olmak istediğimizi netleştirmeliyiz. İşte şimdi pusulamızı ayarlama zamanı.
Bu söz her şeyi özetliyor aslında. Başarılı bir hafta, pazar akşamı ajandaya yazılmadan çok önce zihnimizde tasarlanır. Tıpkı bir mimarın tek bir tuğla koymadan önce binanın planını en ince detayına kadar çizmesi gibi. Biz de haftamızın mimarı olmalıyız. Önce zihnimizde yaratacağız, sonra yaşayacağız.
İşte size kilit bir soru. Lütfen bir an için durun ve düşünün. Sadece iş unvanınızdan bahsetmiyorum. Hayatınızın temel taşları olan roller. Belki bir ebeveyn, bir eş, bir evlat, bir lider, bir dost. Ve en önemlisi kişisel gelişiminize odaklanan bir birey olarak kendiniz. Sizi siz yapan bu en temel kimlikler nelerdir?
Ekranda birkaç örnek var ama bunlar sadece bir ilham kaynağı. Belki sizin için sporcu olmak, gönüllü olmak ya da öğrenci olmak da çok önemli. Kendinize en uygun 4 ila 6 temel rolü belirleyin. İşte bu roller haftalık kararlarınızda size yol gösterecek olan pusulanız olacak.
Harika, rollerimizi belirledik. Şimdi bu rollere hayat verme zamanı. Belirlediğiniz her bir rol için kendinize şunu sorun. Bu hafta bu rolde gerçekten anlamlı bir fark yaratacak o en önemli tek şey ne olabilir? İşte bunlar sizin haftalık hedefleriniz. Yani haftanızın büyük kayaları olacak. Evet, rollerimizi ve hedeflerimizi belirleyerek zihinsel yaratımı tamamladık. Plan artık zihnimizde net. Şimdi sıra fiziksel yaratımda. Yani bu harika planı takvimimize döküp gerçeğe dönüştürmekte. Geldik işin en pratik ve en keyifli kısmına.
Bu benzetme, önceliklendirme konusunda adeta bir aydınlanma yaşatır. Düşünün, haftanız olan o boş kavanozu önce e-postalar, telefonlar, ufak tefek işler gibi kum taneleriyle doldurursanız ne olur? En önemli hedefleriniz olan o büyük kayalara asla yer kalmaz. Ama tam tersini yaparsanız, önce büyük kayaları kavanoza yerleştirirseniz, çakıl taşları ve kum taneleri aradaki boşluklara sızıverir. Kural basit. Önce büyük kayalar.
İşte etkili haftalık planlamanın sihirli formülü sadece 4 adım. İlk ikisini zaten birlikte yaptık. Şimdi en kritik adıma geldik. Üçüncü adım. Az önce her rolünüz için belirlediğiniz o büyük kaya hedeflerini daha takvime başka hiçbir şey yazmadan bir randevu gibi, bir toplantı gibi saatini ve gününü belirleyerek yerleştirin. İşte bu kadar. Diğer tüm küçük işler bu ana iskeletin etrafında kendine bir yer bulacaktır. Bu yaptığımız şey sadece yapılacaklar listesini düzenlemek değil. Bu, kendi değerlerinize göre bir hafta tasarlamaktır. Bu, kontrolü elinize almaktır. Bu, kendinize verdiğiniz sözleri tutarak kazandığınız bir özel zaferdir.
Bakın, bu şema her şeyi ne kadar güzel özetliyor. Proaktif olmak, sonucu düşünerek işe başlamak ve önemli işlere öncelik vermek. Bu üç alışkanlık bizim özel zafer dediğimiz şeyi oluşturuyor, yani kişisel zaferi. Bu, başkalarını etkilemeden, başkalarıyla başarıya ulaşmadan önce kendi kendimizin efendisi olmaktır. Unutmayın, dışarıdaki zaferden önce daima içerideki zafer gelir.
Peki nedir bu özel zafer? Bu, kimse görmediğinde bile kendinize verdiğiniz sözleri tutmaktır. Planladığınız o sporu yapmak, o kitabı okumak, ailenize o zamanı ayırmaktır. İşte bu, aynaya baktığınızda kendinize duyduğunuz saygıyı inşa eder ve bu, diğer tüm başarıların üzerine kurulduğu en sağlam temeldir. Yani her hafta oturup büyük kayalarınızı planlamak sadece ajanda doldurmak değil. Bu aslında kendinize yatırım yapmak, bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu tazelemek için bilinçli bir zaman ayırmaktır. Peki önümüzdeki haftayı sadece atlatmak yerine gerçekten yaşamak ve kendinizi yenilemek için bu basit ama güçlü adımlarla başlamaya hazır mısınız? Seçim sizin.